Selam arkadaşlar. Kuranda embriyoloji mucizesi olarak bilinen bir ayet, Müminun suresinin on dördüncü ayeti. Bu ayetteki bilimsel mucize iddiasını pek çoğunuz biliyordur diyerek es geçiyorum. Bilmeyenler için kısaca mucizeyi şu şekilde tanımlayabiliriz. Kur'an-ı Kerim Müminun suresinin on iki ile on dört ayetleri arasında insanın anne rahmindeki oluşumunu çok detaylı bir şekilde tanımlıyor ve bu da Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın kelamı olduğunu ispat ediyor. Sonuçta biz bu bilgilerin doğruluğunu yirminci yüzyılda, yirmi birinci yüzyılda keşfedebiliyoruz. Fakat Kur'an-ı Kerim ise bu bilgileri bin dört yüz yıl öncesinden söyleyerek kendisinin Allah'ın kelamı olduğunu ispat ediyor. Mucizeyi kısaca bu şekilde sunabilirim size. Tabi ateistler ise bu ayette bilimsel bir mucize olmadığını, hatta aksine bu ayette bilimsel hatalar olduğunu iddia ediyorlar. Buradaki bilgilerin de işte Yunanlardan veya farklı farklı inançlardan, mitlerden alıntı olduğunu iddia ediyorlar. Bu videodaki amaç da zaten bu iddiaların hepsini teker teker incelemek. Bu iddialar doğru mu, yanlış mı, ne kadar sağlam, ne kadar tutarlı, buna birlikte bakacağız zaten. Müminun suresi on ikinci ayetinden, ayetinden itibaren bakalım biz. Ayette şöyle bir ifade geçiyor. Gerçek şu ki insanı çamurdan bir süzmeden yaratmıştık. Yani süzme diye çevrilen kısım sülale kelimesi. Bazıları bunun sperm olduğunu söylüyor. Bunda da sorun yok. Bu zaten işin çok da bilimsel olan bir boyutu değil. Çünkü spermden oluşum zaten bilinebilen bir şey. Bunun yani mucize olduğunu iddia etmeye falan gerek yok. Sadece çamurdan yaratılmanın bilimsel bir yanı olup olmadığı tartışılabilir ki buna zaten birazdan değineceğiz. Fazla uzatmamak için oraya girmiyorum. on üçüncü ayete gelecek olursak, sonra onu yani insanı sağlam bir barınakta bir damla yaptık. Yani bir zigot yaptık. Nutfe kelimesi zaten zigot anlamında, kaynaklarına birazdan değineceğiz. Sağlam bir barınakta ifadesi ise arkadaşlar kesinlikle rahim falan değil. Çünkü Hac suresinin beşinci ayeti bize rahmin çok sonraki aşamalar olduğunu gösteriyor. Bu yüzden bu ayetteki kastedilen sağlam bir barınak ifadesi rahimden çok önceki bir aşama olması gerekiyor. Sağlam bir barınakta, yani sağlam bir korunan yer anlamında ki oradaki mekene kelimesi var. Mesela İbn-i Faris sözünde mekene kelimesinin koruya, korumak, örtmek anlamında olduğunu söylüyor. Yani koruyan, örten bir karargahın, bir barınağın içerisinde olduğunu söylüyor. Buradaki kasıt muhtemelen falop tüpüdür. Çünkü dişiden gelen yumurtayla erkekten gelen sperm falop tüpünde birleşiyor arkadaşlar. Yani ayetin kastetmiş olduğu sağlam bir barınak demiş olduğu yer falop tüpüdür. Bir diğer ihtimal ise arkadaşlar mekin kelimesinin İbn Sahip bin Abbad'ın sözlüğünde geçiyor bu. Bu kelimenin yumurta anlamı da var arkadaşlar. Mesela kertenkelenin yumurta, yumurtası da bu kelime kullanılıyor. Bu durumda ayetin anlamı şu şekilde bir şey oluyor. Summe cealnehu, onu yaptık, yani o insanı yaptık. Nutfeten fi kararin mekin, bir yumurtanın içerisinde bir zigot yaptık. Bu da gayet bilimle uyumlu oluyor arkadaşlar. Bilimsel olarak herhangi bir problem içermiyor. Ayeti bu şekilde yorumlayacak olursak ki bu şekilde yorumlamaya da gayet müsait, sözlük anlamı da gayet buna müsait. Bu durumda bilimsel bir hatanın aksine bilimsel bir mucize görülüyor burada. Neyse bu ayrı bir konu zaten, devam edelim. Ve Müminun on dördüncü ayetine girecek olursak ayette şöyle bir ifade geçiyor. Summe halaknen nutfete alakaten. Sonra nutfeyi yani zigotu alaka yaptık. Rahme tutunan bir hücre yaptık. Alaka kelimesi yapışmak, tutunmak anlamındadır.
Fehalaknel alakate mutkaten. Sonra alaka yani yapışan o hücreyi mudga yaptık. Bir parça et yaptık. Fehalaknel mudgate izamen. Sonra o eti, bir parça eti izamen yaptık. Yani kemikler yaptık. Kemik haline getirdik. Fekesevnel izame lahmen. Sonra kemiğe de et giydirdik. Bundan sonra zaten herhangi bir problem iddia edilen bir kısım yok. Sümme enşe'nâhu halikan âkhara. Sonra onu farklı bir yaratılış olarak inşa ettik. Burası zaten çok da e, işin bilimsel boyutu falan değil. Yani çok tartışılan bir kısım falan değil. Bu ayette anlatılanları da özetleyecek olsak arkadaşlar, nutfeyi alaka olarak yarattık diyor. Nutfe yani o zigot rahme tutunma aşamasına dönüşüyor. Bu da zaten bir problem yok. Sonra alakanın bir parça ete dönüştüğü söyleniyor. Bu da doğru zaten. Fehalaknel mutkata izamen. Sonra etin kemiklere dönüştüğünden, kemik olarak yaratımından bahsediyor ki zaten bebek ilk oluştuğu anda, yani ilk başta o fetüsün ilk oluşum aşamalarında zaten kemik yoktur vücutta. Kıkırdak doku sonradan kemikleşmeye başlar. Fekesevnel izame lahmen. Sonra ete, kemiklere et giydirdik diyor. Gördüğünüz gibi ayette herhangi bir bilimsel problem yok. Şimdi ateistlerin bilimsel problem olduğunu iddia etmiş oldukları ve çarpıtma yapmış olduğumuzu söyledikleri birkaç noktaya bakalım ki birkaç dediğime bakmayın, zaten iddiaların hepsinin özeti bu. Ben daha farklı bir itiraz bulamadım. En popülerinden en nadirine kadar bütün itirazları aldım. Burada toparladım hepsini. İlk itirazımız şu. Bunu zaten pek çok ateist makalesi de gündem etmiş. Nutfeden kasıt menidir, zigot falan değildir demişler. Şimdi ben ayette ne demiştim? Bu ayette geçen nutfe kelimesi var. Nutfe kelimesi zigot demiştik. Ve bazıları ısrarla demişler ki nutfeden kasıt menidir. İlk dönemki müfessirlerden bazıları da bunu zaten meni olarak yorumlamış. Erkekten gelen su olarak yorumlamış. Az su gibisinden manalar falan vermiş. Şimdi biz bir kelimenin hem etimolojisine bakalım hem de Arapça anlamına bakalım. Nutfe kelimesi arkadaşlar İbranice'de damla anlamına gelir. Damla. Kaynağını da vereceğim zaten. Damla anlamına gelir. Bir damla su. Damla anlamına gelir. Sperm anlamına falan gelmiyor. Şimdi Arapçada ise bu kelime meniden farklı olarak, ki meniden farklı deme sebebim şu. Kur'an-ı Kerim zaten spermden bahsederken meni diyor. Kıyamet Suresinin otuz yedinci ayetine bakabilirsiniz. Orada meni kelimesini kullanıyor. Buradan kasıt kesinlikle meni falan değil. Arapçada en eski sözlüklerde ise rutubet, az su ve benzeri anlamlar verilmiş. İsfahani'nin sözlüğünde ise nutfe değil, netafe kelimesinin inci anlamında olduğundan bahsedilmiş. İnci, inci ile biraz zaten zigotu karşılaştırdığınız zaman benzerliğini de zaten görüyorsunuz. Bu yüzden ayetteki kasıt tamamen zigotla uyum içerisinde ki aslında bu kastın meni olmadığını, zigot olduğunu Kur'an-ı Kerim'in bizzat kendisi söylüyor diyebiliriz. Birkaç ayette buna bir işaret var. Bakın şimdi. Kıyamet Suresinin otuz yedinci ayetinde diyor ki Elem yeku nutfeten min meniyyin yumne. O yani o insan dökülen bir meniden, hedeflenen bir meniden nutfe olmamış mıydı? Demek ki nutfe neymiş? Nutfe meniden geliyormuş. Meninin kendisiymiş. Meniden oluşan bir şeymiş nutfe. Ve Müminun Suresinin on dördüncü ayetinde ise nutfenin bir sonraki aşaması alaka olarak tarif ediliyor. Alaka neydi? Rahme tutunan, yapışan hücre anlamındaydı. Demek ki neymiş? Rahme tutunma aşamasından önceki bir hali olması gerekiyormuş bu insanın. Bu da zaten görmüş olduğumuz gibi zigot.
Yani hem Kur'an bütünlüğü açısından olsun hem kelimenin etimolojik anlamından olsun, nereden bakarsanız bakın nutfe kelimesinin zigot anlamında olduğu çok belli oluyor. Görmüş olduğunuz gibi bu itiraz da geçersiz. Nutfenin sperm olduğu iddiası hem Kur'an'ın kendi ifadelerinden anlaşıldığı üzere hem de sözlük anlamından, etimolojik anlamdan anlaşıldığı üzere tamamen geçersiz bir itiraz. Bu yüzden diğer itiraza geçelim. Bir ateist arkadaşımız da şu şekilde bir itirazda bulunmuş. Demiş ki ayette rahim korunaklı bir yer olarak tarif ediliyor ama ama aslında rahim çok da korunaklı bir yer falan değildir demiş. Birincisi şu, mekin kelimesinin sözlüklerde koruma anlamı dışında örten, bürüyen, saklayan anlamı falan da mevcuttu. Yani oradaki korunaklı bir yer olarak çevrilmesi aslında tamamen yorumla alakalı. İkincisi ise şu, buradaki kararı mekin ifadesinden kastın rahim olmadığını biz Hac suresinin beşinci ayetini anlayabiliyoruz. Bakın Hac suresinin beşinci ayetinde Allah-u Teala insanlara bir örnek veriyor. Diyor ki, ey insanlar, eğer ba'stan yani yeniden dirilişten yana bir şüphe içerisindeyseniz şunu bilin ki inna halaknakum min turabin. Biz sizi topraktan yarattık, sonra bir nutfeden yarattık, sonra alakadan yarattık, sonra şekillenmiş ve şekillenmemiş bir etten yarattık diyor. Ondan sonra ayetin devam ediyor. Bakın ayetin sonrasındaki ifadeye bakın. Ve nukirru fil erhami ma neşâ. Sonra e, rahimlerin içerisinde dilediğimiz gibi şekillendiriyoruz, dilediğimiz gibi barındırıyoruz diyor. Demek ki neymiş? Rahim çok sonraki bir aşamaymış. Yani nutfenin bulunmuş olduğu sağlam bir barınak denilen yer aslında rahim falan değilmiş. Çünkü Hac suresinin beşinci ayetinde anlıyoruz ki rahim denilen aşama çok sonraki aşamalarda olan bir şey. Yani o yüzden buradaki rahim de sağlam bir yer değildir itirazı hem normalde mantıken geçersiz sözlük anlamı açısından hem de Kur'an-ı Kerim'in sağlam bir barınak demiş olduğu yer rahim falan değil. Çünkü bunu Hac suresinin beşinci ayetinden doğrudan anlıyoruz biz bunu. Kendi yorumumuz falan değil. Bir diğer itiraz ise alaka kelimesinin kan pıhtısı manasında olduğu iddiası ki bu konu hakkında şöyle yüzeysel bir bilgi vereyim arkadaşlar. Alaka kelimesi normalde sözlüklerde yapışmak, tutunmak, asılmak anlamındadır. Fakat eski zamanlardaki Müslümanlar Yunan öğretilerinin etkisinde kalmış oldukları için ilk dönemki Müslümanlar Yunan öğretilerinin etkisinde kalmaları sebebiyle alakayı akıllarına gelen ilk şey kan pıhtısı olduğu için kan pıhtısı olarak yorumluyorlar. Aslında Arapçada zaten kan için dem kelimesi kullanılıyor. Fakat ayette özellikle alaka kelimesi kullanılmış. Alaka kelimesi ise yapışmak, tutunmak anlamındadır ki bununla ilgili kaynağı veriyorum size. İbn Faris adında bir sözlük var. Hatta alaka kelimesinin kan pıhtısı manasında olduğunu ısrar eden Answering İslam gibi böyle yabancı siteler şu sözlüğü kaynak vermişler arkadaşlar. Kamus el Muhit sözlüğüne örnek vererek bu kelime kan pıhtısı manasındadır diyorlar. Kamus el Muhit sözlüğü bin üç yüz yirmi dokuz ile bin dört yüz on beş yıllarında yaşamış bir insana ait arkadaşlar. İbn Faris ise bin dört yılında vefat etmiş birisi, yani çok daha eski bir sözlük. Ve o zaman da İbn Faris alaka kelimesi hakkında bir şeyin kendisinden daha üstün bir şeye yapışması anlamdadır diyor. Daha üstün bir şeye tutunması anlamdadır diyor. Buna ilaveten biz alaka kelimesinin ne olduğunu Kur'an'ın kendisinden öğrenelim. Nisa suresinin yüz yirmi dokuzuncu ayeti çok eşlikle alakalı olan bir ayet. Bakın bu ayette Allah diyor ki فَتَذَرُوهَا كَالْمُعَلَّقَةٍ.
Kel muallakat. Yani onu, yani o eşlerden birini muallakta gibi bırakmış olursunuz. Yani ne demek? Eşlerden birini asılı duran bir şeymiş gibi bırakmış olursunuz. Askıdaymış gibi bırakmış olursunuz diyor. Alaka ne anlamda kullanıyor Kur'an-ı Kerim? Yapışmak, tutunmak, asılı durmak anlamda kullanıyor. Kur'an-ı Kerim bunu zaten asılı durmak anlamda kullandıysa daha fazla bir açıklamaya gerek yok aslında ama ben yine tatmin olun diye size bir iki tane daha metinden örnek vereceğim. Bir hadiste şöyle bir ifade geçiyor arkadaşlar. Men alaka şeyen vukile ileyhi. Kim bir şeye alaka olursa, yapışırsa, tutunursa, bakın yapışırsa, tutunursa kendisine vekil olunur. Burayı nasıl anlayacağız? Şimdi kim bir şeye kan pıhtısı olursa mı diye anlayacağız? Hayır. Kim bir şeye tutunursa, kim bir şeye sarılırsa, yapışırsa kendisine vekil olunur. Bu şekilde anlamamız gerekiyor. Bunun dışında başka başka örnekler de çok arkadaşlar. Hadislere baksanız zaten hemen hemen her yerde aynı anlamda kullanılıyor. Mesela bir hadise diyor ki sesini ehlinin görebileceği bir yere doğru as diyor. Yine alaka kelimesi kullanılmış. Alaka ta'likten kullanılmış ama köken yine aynı, anlam değişmiyor. Bu kadar örnek yeterlidir diye düşünüyorum. Sözlükten kaynak verdik, Kur'an'dan kaynak verdik, hadislerden kaynak verdik. Alaka kelimesi kan pıhtısı manasında falan değil. Bir şeyin bir şeye yapışması anlamında ve alaka kelimesi Kur'an'da rahme tutunma aşamasıyla tamamen bağdaşıyor. İsteyenler bebeğin oluşumunda yuvalama aşamasına bakabilirler. Bununla alakalı pek çok kaynak zaten benim dediğimi doğruluyor. Alaka kelimesi yapışmak anlamındadır. Kan pıhtısı anlamı ise daha sonralardan yorum olarak ortaya çıkmış bir şeydir. Müfessirlerin muhtemelen, yorum olarak söylüyorum bunu, Yunan öğretilerine maruz kalmaları sebebiyle alaka kelimesinin kan pıhtısı olarak yorumladıklarını düşünüyorum. Ki zaten bu sadece düşünce olan bir şey değil. Sunmuş olduğum kaynaklara bakacak olursanız düşünceden çok daha ötede bir şey. Bir başka itiraz ise arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'in bu mucizeyi aslında Yunanlardan alıntı yaptığı iddiası ki zaten ateistler Kur'an'da çıkan hemen hemen her türlü mucizeye karşılık işte efendim bunu Sümerler de biliyordu, Sümerlerden alıntı yaptı. Yunanlar da biliyordu, Yunanlardan alıntı yaptı. Tevrat da biliyordu, Tevrat'tan alıntı yaptı gibisinden. Kur'an'daki her mucizeye yönelik illaki bir kılıf buluyorlar. Yani bu öyle bir argüman ki her şeyi yapmış oldukları bir kılıf. Kur'an'ın bu mucizeyi, yani bu bilgiyi alıntı yapmış olabileceği pek çok kaynak iddia ediliyor arkadaşlar. İşte Tevrat'tan, Yahudi öğretisinden veya daha öncesinden Hipokrat'ın yazmış olduğu kaynaklardan. Ve aynı zamanda Claudius Galenus'un en popüleri budur zaten. Claudius Galenus'un öğretisinden alıntı olduğunu iddia ediyor bazıları da. Şimdi Claudius Galenus'un biz yazmış olduğu öğretiye bir bakalım. Gerçekten Kur'an-ı Kerim'le uyumlu mu? Değil mi? Kur'an-ı Kerim buradan alıntı yapmış olabilir mi? Olamaz mı? Bakalım. Claudius'un ben burada öğretinin tamamını değil, sadece bağdaştırılabilen kısımlarını alacağım. Mesela diyor ki ilk evrede meni formu hakimdir diyor. Yani rahimde diyor, vücuda girdikten sonra ilk başta meni formu hakimdir diyor. Burayı da nutfeye bağlıyorlar ki biz zaten nutfe kelimesinin aslında zigotla alakalı olduğunu ve meni ile alakası olmadığını görmüştük. Çünkü Kur'an-ı Kerim nutfeyi meniden sonraki bir şey olarak tarif ediyor. Yani nutfe meniden oluşuyor. Nutfe meni değildir. Meniden geliyor. Sonraki aşama olarak tarif ediyor. Bunu nutfeye bağlamışlar. Zaten Wiki İslam sitesi bunu buraya bağlamış. Nutfe kelimesinin anlamı sperm olmadığı için bu, bu iddia aslında geçersiz.
Ondan sonra devam ediyor Claudius. Bu meni kanla dolu olduğu zaman diye bir ifade yapıyor. Burayı da alakaya bağlıyorlar. Alaka, kan pıhtısına bağlıyorlar. Kanla dolu olduğu zaman diyor ya. Burayı da kan pıhtısına bağlıyorlar ki biz alaka kelimesinin de kanla alakası olmadığını ve aslında yapışmak, tutunmakla alakalı olduğunu görmüştük. Bu aslında şu sorunun cevabı arkadaşlar. İlk dönemki müfessirler neden alaka kelimesine tutunmak, yapışmak manası olduğu halde kan pıhtısı manasını verdiklerinin sebe- vermesinin sebebini açıklıyor aslında. Demek ki adamlar böyle bir öğretinin etkisinde kalmışlar ki alaka kelimesini Claudius'un öğretisine bağlı kalarak kan pıhtısı manası vermişler alaka kelimesini. Yoksa alaka kelimesinin biz zaten Kur'an'da da, hadislerde de, sözlükte de kan pıhtısıyla bir manası alakası olmadığını görmüştük zaten. Devam edelim. Ve devamında diyor ki fetüs artık meni formundan çıkıp et formuna sahip olmuştur diyor. Burası kısmen bağdaşabilir ama devam edelim biz. Bu da etin kemiklerin etrafında gelişmesine sebep olur. Burada kemiklere et giydirdik ifadesine bağlıyorlar ki bu tamamen alakasız. Çünkü arkadaşlar burada etin kemiklerin etrafında gelişmesine sebep olur diyor ya, gelişmiştir diyor ya. Halbuki Kur'an-ı Kerim gelişmiştir falan demiyor. Et sonradan oluşmuştur falan demiyor. Kur'an-ı Kerim diyor ki kemiklere et giydirdik diyor. Yani var olan bir et var. Bu et de kemiklerin etrafında giydirilmesinden bahsediyor. Fakat Claudius ne diyor burada? Claudius ise etin kemikler etrafında oluştuğuna, orada geliştiğinden bahsediyor. Bunu Kur'an'a bağlamak için herhangi bir sebep yok. Burası çok zorlama bir bağdaştırma olmuş. Burada bağdaşabilecek tek yer ise mudga, mudga kısmı arkadaşlar. Yani fetüs artık meni formundan çıkıp et formuna sahip olmuştur kısmındaki et formu uyumlu olabilir ki Kur'an-ı Kerim kadar detaylı bilgi vermiyor. Kur'an-ı Kerim pek çok detayına giriyor ve Kur'an-ı Kerim o kadar yanlış bilgi arasından, bakın burada Claudius'un açıklamasında birçok yanlış bilgi var. Yanlış bilgi açısından sadece buradaki et formunda uyum sağlamayı başarmış kendisine. Diğer kısımlarda doğru söylemeyi başarmış. Bunu nasıl açıklayacaksınız peki? Bunun dışında Kur'an-ı Kerim'e benzemiş olduğu iddia edilen Yahudi öğretilerinden, Hipokrat'ın ifadelerinden falan da bağdaştır, bağdaştırılmaya çalışan bazı ifadeler var arkadaşlar ki onları inceleyebilirsiniz. Ben zaten kaynağını vereceğim. Onlarla aslında Kur'an'la herhangi bir alakası yok. Ama ateiste illaki bağdaştırmak için zorlaya zorlaya işte efendim Kur'an burada Claudius'tan alıntı yaptı. Burada ilahi öğretilerden alıntı yaptı. Burada Tevrat'taki Yahudi bilginlerinin ifadelerini alıntı yaptı falan filan. Her şeyi zaten bir kılıf buluyorlar. Ya Kur'an-ı Kerim'de bir hata bulunduğu zaman ya işte çölde yaşayan bir adam ne bilecek? İşte bir göğü görmüş bir de yeri görmüş, başka bir şey bilmemiş. Adam ne bilecek ki diyen ateistler bu noktaya geldiği zaman her nasılsa peygamber öyle bir profil çiziyorlar ki bu adam işi gücü bırakmış, Tevrat'ı okumuş, İncil'i okumuş, bütün öğretileri araştırmış, Sümerleri araştırmış, Yunan mitolojisini araştırmış, hepsini öğrenmiş. Ondan sonra bu kitabı yazmış gibi bir muamele yapıyorlar. Sizin kafanızda yaratmış olduğunuz o peygamber algısında bile bir çelişki var yani. Çelişkilidir bu. Bu bakış açısı tamamen çelişkilidir yani. Ayrıca şöyle bir şey sormak lazım. Diyelim ki Claudius'un ifadeleriyle Kur'an-ı Kerim tamamen iç, uyum içerisinde olsaydı. Kur'an-ı Kerim'in bundan alıntı yaptığından nasıl emin olabilecektik arkadaşlar? Sonuçta herkes aynı şeyi söylemiyor ki. Kur'an-ı Kerim'in Claudius'un vermiş olduğu bilginin doğru veya yanlış olduğunu tespit edebilecek herhangi bir aleti, herhangi bir aracı falan yok.
Bu sadece bir iddiadır. Doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Kur'an-ı Kerim nasıl oluyor da burada yanlış bilgi almıyor da doğru bilgi alıyor? Bunu düşünmemiz gerekiyor her şeyden önce. Bir başka itiraz, e, bilim cahili bir arkadaşımız, ismini vermeyeceğim burada. Bebek diyor daha doğduğunda kıkırdak halindedir diyor. Kur'an-ı Kerim ise kemikler oluşmuştur diyor. Yani eti kemikler olarak yarattık diyor, etleri kemiğe çevirdik diyor ya Kur'an. Kur'an-ı Kerim ise daha e, bebeğin diyor kemiği olduğunu söyler diyor. Bebek daha doğduğunda bakın diyor daha kıkırdak halindedir diyor. Şimdi Moore'un kitabında, Keith Moore kitabı zaten e, biliyorsunuz, çok popüler bir kitap zaten. Keith Moore kitabında zaten şundan bahsediyor. Vücutta, yani bebeğin oluşumunda birinci kemikleşme ve ikinci kemikleşme vardır. Birinci kemikleşme anne rahmindeyken başlar. İkinci kemikleşme daha yirmili yaşlara kadar devam ediyor. Bu arkadaş daha birinci kemikleşme ile ikinci kemikleşme arasındaki farkı bilmediği için kalkmış. Bebek daha doğduğunda kıkırdak halindedir, kemiği yoktur falan filan diye saçmalamış. Bu bilim, bunu bilim cehaleti diyorum. Başka bir şey demiyorum. Bu itirazı aslında ele almaya da gerek yoktu da. Neyse biz devam edelim arkadaşlar. Başka bir itiraza geçelim. Belki de en önemli konulardan bir tanesi et ve kemik eş zamanlı oluşur iddiası. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim ne diyordu bize? Kemiklere et giydirdik diyordu. Yani kemik var, kemiklere sonradan et giydirildiğinden bahsediyor. Bir tane ateist arkadaşımız ise demiş ki et ve kemik eş zamanlı oluşur, öyle ayrı ayrı zamanlarda oluşmaz falan demiş. Halbuki Kur'an-ı Kerim burada oluşumdan falan bahsetmiyor arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim var olan bir et var. Bu etin sonradan kemikleri, kemikleri bir giysi gibi sardığını, kemikleri böyle örttüğünden bahsediyor. Peki bilim ne diyor? Bakalım. Embryology at Glance diye bir kitap var. Bu kitapta e, bayağı detaylı bir kitap. Kitapta e, uzuvların oluşumundan falan bahsederken şöyle bir ifade geçiyor. Diyor ki göç eden kas hücreleri uzuvlara doğru göç eder, birleşir ve daha sonra uzuvların kesin kaslarını oluşturmak için ayrılan belirli kas kütlelerini oluşturur. Bakın başlangıçta bakın yine kas hücreleri var. Kas hücreleri sonra oluşur demiyor. Kur'an da zaten oluşur demiyor. Kas hücreleri uzuvlar oluştuktan sonra uzuvların üzerine doğru göç ediyor ve kas kütlelerini oluşturmaya başlıyor. Aynen Kur'an'ın dediği gibi şey. Bakın Kur'an'ın dediği gibi kemikler kemiklere et giydirdik diyor. Kemiklerin etrafını sarıyorlar yani. Yani ama arkadaşlar şey bir çarpıtma yapıyor, diyor ki et ve kemik eş zamanlı oluşur diyor. Doğru. Et ve kemik ayrı zamanda oluşur demedik zaten. Ama et ve kemik oluştuktan sonra kas hücreleri sonradan uzuvlara doğru göç ediyor. Bakın bunu bilimsel bir kitap söylüyor. Bilimsel bir kaynağın kendisi söylüyor bunu. E Kur'an ne dedi? Kemiklere et giydirdik. Burası gayet paralel, gayet uyum içerisinde. Ama bunu bilmeyen arkadaşlar işte et ve kemik eş zamanlı oluşur diyerek, bakın çarpıtma tam burada, oluşur diyerek bir algı operasyonu yapıyor. Halbuki Kur'an biz kemikleri, etleri sonradan yarattık, ondan sonra uzuvlara göç ettirdik falan dese tamam. O zaman belki derdik et ve kemik eş zamanlı oluşuyor. Bu da bilimsel bir hatadır diyebilirdik. Ama görmüş olduğunuz gibi öyle bir durum yok. Bu ayette bilime aykırı olan bir durum yok. Aslında gayet de uyumlu bir şey. Bir başka itiraz arkadaşlar, Answering İslam sitesi yapmış bunu da. Ben bu da doğrudan çevirisini aldım tabii ki. Diyor ki İşte makale bayağı bir uzun. Biz makale içerisindeki birçok yere zaten değindik. Birçoğuna zaten birazdan değineceğiz. O yüzden burada hepsini tek tek ele almıyorum ama önemli olan kısımlarını baz aldım burada. Diyor ki eski Yunanların tek tek spermleri veya yumurtaları göremeyecekleri doğru olsa da bunlar sadece mikroskopla görülebilmektedir. Fakat Kur'an'da özellikle sperm veya yumurtalardan söz edilmemektedir diyor. Kur'an'da özellikle yumurta veya spermden ayrı ayrı söz edilmez diyor. Halbuki ben buna zaten değinmiştim. Karari mekin ifadesi yumurta anlamına geliyor. Orada yumurtalıkla tamamen bağdaşabilen bir şey. Kur'an diyor sadece nutfe der diyor. Bu mantıklı bir şekilde sperm veya germinal sıvı olarak da tercüme edilebilir diyor. Halbuki biz görmüştük arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim nutfenin sperm olmadığını söylüyor. Spermden sonraki aşama olduğunu ve nutfenin bir sonraki aşamanın ise alaka yani rahme tutunma aşaması olduğundan bahsettiğini görmüştük. Nutfeden kasıt zigottur. O yüzden buradaki itirazı boş. Makalenin devamında ise seksen altıncı surenin altıncı ayeti yani Tarık Suresinin altıncı ayetini baz almış. Biliyorsunuz bu ayette e, bel ve kaburga kemikleri arasından çıkan bir su ifadesi geçiyor. Bu suyu zaten sperme bağlıyorlar. Answering İslam sitesi zaten bunu yine sperme bağlamış ve demiş ki Hipokrat tarafından böyle bir inanç vardı diyor. Ee, bu görüşe göre sperm diyor böbrek bölgesinden geldiği gayet açıktır diyor. Bu Muhammed'in zamanında çok iyi biliniyordu ve Kur'an'ın böylesine hatalı bir ifadeyi nasıl içerebildiğini açıklıyor bu olay diyor. Yani peygamberin zamanında diyor e, bel ve kaburga kemikleri arasından çıkan bir su inancı vardı. Spermin oradan geldiğine dair bir inanç vardı diyor. Kur'an-ı Kerim bu öğretiye maruz kaldığı için Tarık Suresinin altıncı ayeti böyle bir ifade geçmiştir. Bu, bu bilimsel bir hatadır diyor. Biz bu ayeti zaten açıklamıştık arkadaşlar. Ayette doğrudan kaburga kemiği diye bir ifade geçmiyor. E, teraib kelimesi geçiyor. Teraib kelimesi de iki eşitlik anlamında, bacaklar anlamına da geliyor demiştik. Bununla alakalı en eski kaynaklardan da kaynak vermiştim. Tefsirlerden, sözlüklerden kaynak vermiştim. O videoya bakabilirsiniz. Ben konuyu fazla uzatmamak için şu anda oraya tekrar detaylı bir şekilde girmeyeceğim. Ama aslında bu verilen bilgi neden ilk dönemki müfessirlerin buraya işte sperm anlamı verdiklerini, neden oradaki eşitlik, teraib kelimesi, iki eşitlik kelimesine kaburga kemikleri anlamına verdiğini gayet çok iyi bir şekilde açıklıyor. Kur'an-ı Kerim orada isteseydi kaburga kemiği diyebilirdi. Bunu yerine iki eşitlik diyerek yorumu açık bırakmış. Bununla alakalı zaten videom var. Konuyu fazla uzatmamak için fazla detayına girmeyeceğim. Ve devam ediyor. Diyor ki mudganın çiğnenmiş et anlamına geldiği fikri kelimenin daha sonraki ve daha az doğru bir çevirisidir diyor. Çünkü bu noktada embriyo sadece dört milimetre uzunluğundadır diyor. Bir lokma genişliği et için et ise diyor yirmi otuz milimetre uzunluğundadır diyor. Yani Kur'an-ı Kerim burada mudga kelimesini kullanmış, bir parça et demiştir diyor. Fakat halbuki embriyo diyor bu aşamada o kadar büyük bir şey değildir diyor. Normalde bu çeviriyle alakalı arkadaşlar, çünkü mudga kelimesi sözlükte kıt'atul lahmi diye anlatılır. Etin bir parçası. Bir parça et yani. Buna istersen sen e, ne bileyim atom büyüklüğünde bir ette, istersen bir avuç dolusu ette, etin bir parçasıdır diyor. Bu kelimenin çiğnenmiş et anlamına geldi aslında sonradan ortaya çıkan bir yorum. O yüzden bu itiraz da geçersiz çünkü Kur'an-ı Kerim'de oradan çiğnenmiş et falan demiyor. Mudga diyor. Mudga kelimesi bir parça et anlamında. Bu itiraz da o yüzden boş. Devam edelim. Ve son olarak da bir itiraz daha. Müminun Suresinin on dördüncü ayetine yönelik bir itiraz. Bir ateist sitesine yazılmış bir yorum.
Yorum çok detaylı. Bunu özellikle ele almadan geçmek istemedim ben. Şöyle bir şey yazmış bir ateist arkadaş. Müminun on dört örneğini veren herkes on ikinci ayeti es geçer diyor. Zamanın ilkel mitoloji bilgisiyle insanlar topraktan gelip toprağa gitme anlayışını benimsiyordu. Kur'an da bunu içine almış belli ki. Halbuki bilimden tamamen uzaktır diyor. Doğrudur. Eskiden pek çok inançta, pek çok e, dinde, mitolojide, aslında mitolojinin hemen hemen pek çoğunda vardır. İşte Tanrı insanı yaratırken dünyanın dört bir tarafından toprak getirir. Kimisine kilden yaratır, kimisine topraktan, çamurdan yaratır. Bu hemen hemen her türlü öğretide vardır. Yani ilahi vahyi olan her türlü öğretide hemen hemen bu vardır. Peki topraktan yaratılma bilimsel olarak hatalı mı? Değil. Kendisi bilimden uzak demiş ya, bilimsel olarak hatalı falan değil. Topraktan yaratılma ilk dönemki Müslümanlar tarafından şu şekilde de anlaşılmış. Mesela Fahrettin Razi. Fahrettin Razi gibi zaten filozoflar hep topraktan yaratılmayı bu şekilde anlıyorlar. Diyorlar ki bir insan nasıl oluşur, nasıl meydana gelir? Annesinden ve babasından gelen sıvılar sayesinde oluşur. Peki anne ve babanın vücudunda bu sıvılar nasıl oluşur? Yemiş olduğu gıdalar sayesinde oluşur. Yemiş olan gıdalar nereden gelir? Hayvanlardan veya bitkilerden gelir. Hayvanlar da zaten bitkilerden besleniyor. Bitkilerin de özü topraktır. Bitkiler zaten topraktan beslenir. Topraktan, sudan yani çamurdan beslenir. Bunların özü de topraktan, çamurdan gelmiş olduğu için insanın çamurdan yaratılışı aslında insanın özünün çamurdan gelmesi alakalıdır diyor. Yani şey bir silsileye bakın, bir zincire bakın. Topraktan bitki çıkıyor. Bitkiyi hayvan yiyor, hayvanı insan yiyor. İki insanın bir araya gelmesi sonucu da yeni bir insan oluşuyor. Bir insan doğumu gerçekleşiyor. Üstü kapalı anlatıyorum ben tabii. Burada topraktan yaratılma olayı bu şekilde anlaşılıyor. Bunu zaten pek çok filozof benimsemiş. Müslümanlardan Fahrettin Razi bir filozof ve bilim insanıdır kendisi. O da bu şekilde yorumlamış. Burada bilime uzak bir açıklama var mı? Hayır, yok. Kur'an-ı Kerim zaten sadece Adem'in değil bütün insanların topraktan geldiğini söylüyor. Hani biz topraktan mı yaratıldık? Direkt hayır. Özümüz topraktan geliyor. Kur'an buna vurgu yapıyor yani. O yüzden burada bilimsellikten tamamen uzaktır gibisinden bir itiraz açıkçası boş bir itiraz. Devam edelim. Yorumun devamında arkadaş şunu söylemiş. Ortada mucize falan yok. Tamamı ilkel gözlemler sonucu ortaya çıkartılabilecek şeyler diyor. Ayeti almış. Sonra onu sağlam bir korunakta nutfe haline getiriyoruz. Müminun suresi on üçüncü ayeti almış. Demiş ki erkeğin dişiye sonucu dişinin rahminde bebek ortaya çıkıyor diyor. Halbuki ayette karar-ı mekin ifadesinin rahim olmadığını açıklamıştık. Hac suresi beşinci ayette biz bunu çok rahat bir şekilde görüyoruz. Boşalmanın ardındaki dokuz aylık süreçte nutfenin hala hayatta kaldığını söylemek sağlam bir korunak çıkarımı yapmak için yeterli diyor. Değilim zaten buradaki karar-ı mekin ifadesi aslında rahim falan değildir dedik, ispatladık. Fallop tüpüyle veya yumurtayla alakası var dedik, ispatladık. Devam edelim. Ardından nutfeyi on üçüncü ayet almış. Ardından nutfeyi döllenmiş yumurta diye parantez açmış. Alakayı rahimde asılıp beslenen embriyoya çeviriyor. Demiş ki yine bu dokuz aylık süreçte dişinin beslenmesinin yavruyu etkilediğinin doğum ardına görülen bebekteki göbek bağının nutfenin beslendiğini söylemek için yeterli olduğunu düşünüyorum demiş.
Burada aslında arkadaş birazcık algıya oynuyor. Yani tribünlere oynuyor aslında. Çünkü nutfe kelimesi aslında zigot aşaması, yani alaka kelimesi bir şey yapışmak, tutunmak anlamında ya. Burada beslenme anlamı falan tamamen yorum. Arkadaş sadece yorumu çıkartmak için orada işte efendim göbek bağı var ya, göbek bağından beslendiği tahmin edilebilir bir şeydi diyerek kurtarmaya çalışmış. Ama tamamen boş. Bebeğin anne rahmindeyken rahme tutunup yapışma aşamasında olduğu gözlemlenebilir bir şey mi? Tahmin edilebilir bir şey mi? Hayır. En fazla beslendiği iddia edebilirsin göbek bağından falan. Peki tutunma aşamasında nasıl bahsedeceksin gözlem olmaksızın? Yani çok kaçamak bir itiraz olmuş bu. Sadece burada kendisi beslenmeyi baz almış. Halbuki ayet beslenme falan demiyor. Tutunma aşaması diyor. Açıkla bunu o zaman. Orada tutunma aşaması olduğunu Kur'an nasıl bildi peki? Devam edelim. on dördüncü ayet almış. Alakayı şekilsiz et görünümünde yapıyor. Bu etten kemikler yaratıyor. Daha sonra da kemiklere adele giydiriyoruz diye meal vermiş kendisi. Diyor ki erkek dişiye boşalıyor, gözlemlenebilir diyor. Nutfe dişi rahminde gelişiyor, gözlemlenebilir diyor. Yavru ortaya çıkıyor diyor, gözlemlenebilir diyor. Aradaki boşluğu bir şekilde doldurmak gerekiyor. Bunu da yavruda olup nutfede olmayan özellikleriyle tamamlamak gerekir. Mantıken et parçaları oluşur, kemikler gelir vesaire vesaire. Bunu da çıkarım rahatlıkla yapılabiliyor demiş. İnsaf. Ben sadece insaf diyorum. Yani hadi diyebilirsin kendi rahminde şöyle şöyle kafadan bir senaryo kurabilirsin de. Bu kurmuş olduğun senaryo tamamen bugünün bilimle uyumlu olabilecek şekilde kurabilir misin bin dört yüz yıl öncesinden? Diyeceksin ki önce zigot oluşacak. Zigot alakaya rahme tutunan, aşama, tutunan bir hücreye dönüşecek. Bu rahme tutunan hücre bir et olacak. Bak önce et diyeceksin, kemik demeyeceksin. Halbuki bir insan gözlem yoluyla önce kemiğin oluşunu iddia edebilir. Neden? Bir adam öldüğü zaman cesedinde ne görüyorsun? İşte kemikler var. Meydanda kemik kalıyor değil mi? Dersin ki ha demek ki Allah insanı yaratırken önce kemiklerini var ediyor. Kemiklerden sonra da etleri var ediyor diyebilirsin. Ama Kur'an ne diyor? Önce etler oluştu diyor. Etler oluştuktan sonra eti diyor kemiklere dönüştürdük diyor. Kıkırdak doku sonradan kemikleşmeye başlıyor. Ondan sonra kemiklere bir de et giydirdik diyor. Bu üç aşamayı bir insan gözlem olmaksızın kafadan yapabilir mi sizce? Sadece insaf diyorum. Mantığınızla sizi baş başa bırakıyorum. Yani konu Kur'an olduğu zaman gerçekten objektifliği yitiriyor bazı ateist arkadaşlar. Yani sırf mucize çıkartmamak için, şu mucizenin önüne geçmek için mantığı devre dışı bırakıyorlar resmen ya. İnsaf lütfen ya, insaf. Devam ediyor makale. Ve yorumun devamında arkadaş şunu söylemiş. Mucizenin aksine hatalar da var demiş. Rahim sanıldığı gibi sağlam bir korunak değildir demiş. Bunu zaten açıkladım. Orada zaten sağlam bir karargah, yani kararı mekin ifadesinin rahimle alakası olmadığını ispat etmiştim zaten. Ciddi darbeler olduğunda embriyonun ölmesi gayet mümkündür diyor. Hafif darbelerde ise yavrunun kusurlu doğma ihtimali vardır diyor. Sonra şu ayeti almış. Alakayı şekilsiz et görünümü yapıyor. Bu etten kemikler yaratıyor. Daha sonra da kemikleri adale giydiriyoruz demiş. Ve devam ediyor. Burada da kemiklerin etlerden oluştuğu ve etin kemikler etrafına giydirildiği yazıyor diyor. Tamamen yanlış diyor. Allah Allah, yanlışmış. Kemikler embriyonun içinde oluşur ve etten meydana gelmez diyor. Kıkırdak doku kemikleşmeden önce ne haldedir abicim?
İnsan ilk oluştuğunda sadece bir et halinde, et et. Daha sonra yanlış bilmiyorsam, yani yanlış öğrenmediysem kemikleşme ilk başlarda uyluk kemiğinde başlıyor arkadaşlar. Kemik falan yok yani. Kemikleşme sonradan ortaya çıkıyor. Kıkırdak doku sonradan kemikleşmeye başlıyor. Ve devam etmiş. Et kemiklerin etrafına dizilme yerine kemik var olan etin altından çıkar diyor. Buradaki olay aslında miyoblastla alakalı arkadaşlar demiştim. Öncü kas hücreleri var demiştim. Embryology at Glance kitabında görmüştük bunu zaten. Var olan kas hücreleri sonradan uzuvların içerisine doğru göç ediyor ve etraf, kemiklerin etrafını sarmaya başlıyor. Uzuvların etrafını sarmaya başlıyor. Kas kütlelerini oluşturuyor yani. Ve son olarak demiş ki basit bir biyoloji bilgisi bile yeterlidir demiş. Evet, basit bir biyoloji bilgisiyle ben bile görebildiysem az çok araştırma yapan herkes bu bilgiyi zaten görecektir. Evet, başka bir itiraz zaten kalmadı arkadaşlar. Müminun Suresi on dördüncü ayetine yönelik bütün bilimsel hata iddiaları bunlardan ibaretti. Daha farklı bir itiraz ben denk gelmedim. Yani bunu hangi ateistin iddiasına bakarsanız bakın. İsmini vermeyeceğim artık hepsini teker teker. Başka bir itiraz da kalmadı. Görmüş olduğunuz gibi ayet tamamen mucize bir halde. Ayette bilimsel bir problem yok. Bilimsel gerçeklerle tamamen uyumlu bir halde. Herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir bilimsel bir çelişki yok. Tavsiyem şu arkadaşlar. Bu arkadaşların iddialarına inanmadan önce, bu ateistler işte şu ayette bilimsel hata var, şu var, bu var falan dedikleri zaman inanmadan önce gidin lütfen araştırın. Okuyun arkadaşlar. Yani o kadar makale yazıldı, o kadar bilimsel açıklama var ama okumayı seven bir millet olmamamız sebebiyle bu iddialara çok rahat bir şekilde kanıp gidebiliyoruz. O yüzden lütfen gidin okuyun, araştırın arkadaşlar. Bilim öğrenmek sizi dinden çıkartmaz arkadaşlar. Bazı Müslümanlar da ki Allah'a şükür bu Müslümanlar da yavaş yavaş bizimle aynı şeyi düşünmeye başladılar. Bilim öğrenmek sizi dinden çıkartmaz arkadaşlar. Bilimle inanmak, yani bilimsel açıklamalarla Kur'an'da bağdaştırmak sizi dinden çıkartmaz, sizi kafir yapmaz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.